Temellerini yükseltiyordu. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul buyur. Ey Rabbimiz bizi sana teslim olanlardan eyle. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. Bizi iba- bize ibadet usullerimizi göster. Kabul et. Şüphesiz tövbeleri kabul eden, merhameti bol olan yalnız sensin. Soyumuz içinden onlara senin ayetlerini okuyacak, kitabı ve hikmeti öğretecek ve onları temizleyecek bir elçi çıkar Rabbimiz. Çünkü yalnız sensin kudret ve hikmet sahibi. Yani inşallah ee, ey Rabbimiz bizi sana teslim olanlardan eyle. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul buyur. Yani bizden bunu kabul buyuru biz şöyle açabiliriz abi. Yani elhamdülillah burada şu anda ee, işte en eski benim herhalde. Bu sonrasında Cem, İsmail, Melik, Volkan, Furkan, Cesim şeklinde devam ediyor. Yani tazelenen tazelenen devam ediyor. İnşallah Murat'ı da şu güzel yerde ismini tekrar analım. İnşallah Murat'ı da Rabbim nasip etsin şu hizmeti, şuurunu almayı, kazanmayı. Ama e, şunun farkında olmamız lazım. Bilincimiz şu an sorumluluğumuz biraz daha arttı yani. Biraz daha değil, çok daha fazla arttı yani. Şimdi Gençlik Rehberi İlim ve Kültür Derneği'nin omurgası, omurgası olan sekiz kişiyiz. Yaşar abiyle beraber. Ve bu sekiz kişi umre yapmış, Kabe'yi tavaf etmiş. Efendimiz Aleyhisselam'ın ve Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in kabrinin önüne gelip onlara selam vermiş. İnşallah onların manevi selamlarını almayı, aldığımızı hissetmeyi nasip etsin Rabbim inşallah yani. Nasıl hissettiriyorsa Rabbim, İnşallah bize onu hissettirsin, onların selamını bizim aldığımızı. İnşallah nasip ettirsin. O yüzden bu bize bir kat daha biraz daha sorumluluk katıyor. Biraz daha ciddiyet, ciddi olmamızı gerektiriyor yani. Biz burada neyi gördük abi? Biz burada gördük ki evet ee, Suudi Arabistan bu işi ticarete, turizme çevirmiş falan filan hiç umurumuzda değil bizim yani. Hiç umurumuzda değil. Ömrümüz boyunca da olmayacak inşallah yani. Biz buraya tekrar tekrar gelirsek inşallah bizim gelme manamız, gelme fikrimiz kesinlikle e, buradaki e, manaya ulaşmak, Kabe'nin manasına ulaşmak. Elhamdülillah aynı İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi duası, Rabbimiz bizden bunu kabul buyur. Biz şimdiye kadar ufak tefek bir şeyler yaptık. Rabbim inşallah bunu kabul buyursun bizden yani. Biz boş gelmedik buraya yani. Birçok gelen Türkiye'den kafileler gibi gelip işte hacı amcalarımız, hacı teyzelerimiz işte gelenler gibi işte gelelim peygamberi, işte Kabe'ye yüz sürelim, peygambere selam verelim filan, bizim derdimiz o değildi yani buraya gelirken. Hala da o değil. İnşallah bizim bir yerimizde bir şeylerimiz var. Ve hepimiz gerçekten çok ciddi fedakarlıklarla geldik buraya. Esnaf olan on beş günlük kazancını hibe etti yani. Çalışan on beş günlük tatilini hibe etti yani. Fabrikada çalışan. Esnaf olanın bugün on beş günlük kazancını ve ekstradan yani he, yok durumda olan, yok durumdayken yani. Elhamdülillah gerçekten bir fedakarlıkla geldik. Rabbim fedakarlıklarımızı hiç eksiksiz görüyor ve bize eksiksiz kat kat verecek. Ama biz maddi anlamda kar, e, karşılığını istemiyoruz abi. Rabbim inşallah şu bizim yaptığımız maddi fedakarlığı manevi karşılığı olarak bize doldursun ceplerimizi inşallah yani.
Gerçekten hepimiz dediğim gibi bugün benim senede on beş gün iznim var. Hiç düşünmedim yani. Hiç düşünmedim. Bu adamın on beş günlük kazancı bilmem kaç milyar lira yani. Bunun öyle, bunun öyle, bunun öyle yani. Bu adamın on beş günlük izni var yani. Onun da öyle yani. Hiç düşünmedik biz bunu. Biz bunu hiç hesabını yapmadık yani. Ya ben şimdi oraya gitsem on beş günlük izin var, bir daha izin yapamayız, senelik izin bitti. Bitti, senelik izin bitti benim mesela. Senin on beş günlük kazanacağın para gitti. Rabbim inşallah şunu görüyor, fark ediyor, biliyor. Ve inşallah bunu manevi kazanç olarak bize ceplerimizi doldursun. Biz maddi karşılığını istemiyoruz. Elbette Rabbim dünyada da istiyoruz ama şu anda burada istediğimiz, burada talep ettiğimiz, Kabe'nin karşılığını talep ettiğimiz bizim ne abi? Ya Rabbi, biz bir şeyler yaptık. Elimizden bir şeyler geliyordu. Bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Elhamdülillah hayatımızın ciddi bir kısmını bu işi yapmaya adadık elhamdülillah. Nasip ettin bize. Bir yerinden tuttuk, bir yerinden tutmaya çalışıyoruz. Hala da işletmemiz devam ediyor elhamdülillah yani. Ya bu vesileyle bu işletmenin hani sahibi olan işte Fatma ablaya, Gürcan kardeşime, Gökhan kardeşime, merhum babalarına da Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Gani gani rahmet eylesin inşallah. Onların da bilincini, şuurunu arttırsın. İnşallah bizim de oradaki orasının kirasını çıkarmak adına yapacağımız işler çok daha kaliteli işler durumuna gelsin inşallah. Ne gördük abi burada? Milyonlarca, binlerce insan gördük yani. Binlerce işte sahabe efendilerimizin gidip haber ulaştırdığı buraya. Tayvan'dan, Endonezya'dan, Özbekistan'dan, dünyanın çok farklı farklı yerlerinden. Farklı farklı altmışlar tohumları gelmişler. Şimdi bak, ya şimdi e, gittikleri yerde şu anda bu kadar milyonlarca insanın, o yüzden biz sahabelere ulaşamıyoruz abi. Mümkün değil sahabeye ulaşmamız yani. En büyük evliyanın bile sahabeye ulaşması mümkün değildir. Neden? Çünkü onun attığı tohumları senin tekrar toplayabilmen, atıp da o kadar kazancı ulaşabilmen mümkün değil yani. Allah onlardan razı olsun. Allah inşallah bizden de razı olsun. İnşallah bizim bu ciddiyetimizi, samimiyetimizi, bilincimizi, şuurumuzu, manamızı arttırsın inşallah. Kabe'nin dört duvar olmadığını elhamdülillah ki öyle bir ekibiz. Oraya yüz sürmekte, el sürmekte ya da buraya gelip günahlarımızı resetlemek gibi bir derdimiz yok. Hiçbirimizin olmadığına ben hiç şüphem yok yani. Buraya geldim abi. Ben geldim buraya, günahlarımı resetledim, şimdi annemden doğmuş gibi geri dönüyorum diye bir derdimiz hiç olmadı yani. Elhamdülillah. Kadere, kadere ilahi şekilde buraya sevk edildik. Bu ekiple beraber sevk edildik ve bu ekip de gerçekten bizim bu organizasyonun bel kemiği abi. Omurgası yani. Aynen. Sıkıntılarımız var. Hepimizin kendi adına sıkıntıları var. İşte ben de işte herkes bu, bu konuda bu sıkıntıları resetleyecek bir şeyler yaptı, hatayı düzeltecek, tövbesini hepsi geldi buradan inşallah. Rabbimizin huzurunda inşallah affolunduk yani. Bundan şüphemiz yok. İnşallah affolunduk yani. Rabbim inşallah bu şuurumuzu, bu bilincimizi arttırsın. Bundan sonraki çalışmalarımızı, bundan sonraki gayretlerimizi ama dediğim gibi şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu ekip yoğun bakımın Ee, Yaşar abiyle beraber sekiz tanesini, yani tam iş yapabilecek yani. Basri abiyle Cengiz'i dışarı çıkardığımızda Samet zaten şeyde, yani e, şu, bundan sonraki çizgisi belli yani. Allah inşallah onu da muvaffak etsin. Ama geri kalanlar abi şu anda bel kemiğiyiz yani. Biz Kabe'yi gördük. Efendimiz Aleyhisselam kalbimize selam verdik. İnşallah manevi selamımızı almıştır ve bize aldığını hissettirir Rabbim inşallah. Benim duama yönde yani. İnşallah bu hizmetlerimizi, bilincimizi, şuurumuzu arttırarak devam ettirir. Ki bunun sorumluluğunda olmak bizim için çok kıymetli, çok önemli yani. Yani e, burada herkesin tek tek ben fikrini almak isterim yani. Ne umduk, ne bulduk, ne yaptık. Ama bunları inşallah döndükten sonra tekrar masaya yatırırız. Ne aldın, ne götürdün, ne getirdin? Bunları tekrar masaya yatırırız. Rabbim inşallah hani bunu bizden kabul buyursun. Hazreti Dua'nın, yani Hazreti İbrahim duası çok kıymetli geliyor. Rabbim bizi bu, bizden bunu kabul buyur. Yani bizden bunu kabul buyur derken bir şey yapıyorlar. Bir inşa ediyorlar abi. Kabe'yi yükseltiyorlar. Tekrar yıkılmış Kabe'yi tekrar inşa ediyorlar. Biz de şu anda bulunduğumuz alanda yıkma, yıkılmaya çalışan Kabe var yani. Kabe'ler var yani. Camiler neydi abi? Rabbimizin Kabe'nin şubeleri değil mi abi? Biz inşallah o Kabe'nin şubelerini inşa etmeye çalışıyoruz yani. Bunu sadece ağzımızla, dilimizle, duamızla söylemiyoruz yani. Bunu bir fiil harekete geçirdik elhamdülillah. Ve şu anda geldik burada diyoruz ki Rabbim bizden bunu kabul buyur. Rabbim bunu bizden kabul buyur. Ve soyumuzdan senin ismini anacak nesiller devam ettir inşallah diye yani. Ve ne olur bizi hidayete erdirdikten sonra ayağımızı kaydırma. Yani şu alanlarda yapılabilecek en güzel dua, en, en makbul dua. Rabbim inşallah bizden bunu kabul buyursun. Ve inşallah bundan sonra bizim ayağımızı kaydırmasın. Neslimizden gelenleri de inşallah onun kitabını okuyan, onun dinine hizmet eden kullardan eylesin inşallah. Neslimizden gelenleri de. Ee, yeni evlenecek olanlara Rabbim inşallah hayırlı eş nasip etsin. İsminin anıldığı, Rabbinin tanındığı, Efendimiz Aleyhisselam'ın tanındığı, bilindiği. Çünkü biz ne kadar tanırsak o kadar seveceğiz abi. Ne kadar bilirsek o kadar seveceğiz yani. Tanımıyoruz, bilmiyoruz. Rabbim inşallah daha çok tanımayı, daha çok sevmeyi bize nasip etsin. Yani inşallah evlatlarımıza, ailemize, eşlerimize, anne babalarımıza da nasip etsin. Büyük yaralarımız var. Hepimizin bir kanadı bir kolu kırık. Anne babalarımız tarafından, evlatlarımız tarafından, eşlerimiz tarafından, işte bekarlarından aynı şekilde hep bir kanadımız kırık yani. Ailelerimizle, anne babalarımızla beraber şöyle omuz omuza, sırt sırta şurada gelip bir umre yapmak isterdik ama yok öyle bir şey yok yani. Maalesef yok yani. Rabbim inşallah onların da içine versin. İnşallah onların da içine versin yani.
Yani benim evladım aynı şekilde, eşim, babam bak, kardeşim aynı şekilde. Bizden dua ediyor, dua istiyor insanlar. Ne için dua istiyor? Ya işte çocuğum olmuyor, dua olsun. Ki birisi bana şey verdi yani. Sadaka verdi, ya bunu orada ver işte. Çocuğu olmuyor şey. Öbürü işte işim düzelsin, işte maddiyatım düzelsin, bak abi işlerim ters gidiyor falan. Yani kimsenin ahiretle işi yok yani. Biz buraya onun için gelmedik ama elhamdülillah yani. Bu çok farklı bir şey. Biz gerçekten buraya Rabbim bizim sıkıntılarımız var. Çözmek için bir harekete geçtik. Geldik inşallah buradan şu atmosferden bu kar, karmaşaya rağmen, bu karışıklığa rağmen yani. Bu karışıklığa rağmen buradan istifade etmeye çalışıyoruz. Rabbim inşallah istifademizi arttırsın. Yarın son günümüz. İnşallah dediğim gibi maksat hasıl olsun. Efendimiz Aleyhisselam inşallah selamını aldırdığını hepimize tek tek ayrı ayrı Rabbim bildirsin inşallah yani. Çok istiyorum onu yani. Nasıl bildiriyorsa ya, nasıl oluyorsa ya. İnşallah Efendimiz Aleyhisselam'a geldik dedik ya Resulallah, biz senin bize gösterdiğin yolda ilerlemek için bir şeyler yapan küçük bir cemaatiz yani. Bulunduğumuz alanda bunu yapmaya çalışan küçük bir cemaatiz ve bulunduğumuz ortamdan rahatsızız. Kabe yıkılmaya çalışıyor, Kabe'nin taşları yerinden oynatılmaya çalışıyor. Ve onlara karşı durup gerçekten biz de gövdemizi siper, siper ediyoruz yani. İşte bunu halimizle, hareketimizle, duamızla gösterdik. Dediğim gibi buraya gelmemiz bile bunun çok büyük bir göstergesi. Allah nasip etti. Ama fedakarlığımız var. Bu fedakarlığımız yüz hürmetine Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında yatan Sıddık, Ebu Bekir Sıddık Hazretlerinin, Ömer Hazretlerinin inşallah o davalarını anlamayı, e şu anda e, evi şuracıkta olan yani, hemen şuracıkta evi olan Eyyub el Ensari Hazretlerinin inşallah davasını anlayabilmeyi. Hemen şurası evi ya. Hemen şurası ya. Tam şurası. Koşsak bahçesine gideceğiz işte. Eyyub el Ensari Hazretleri'nin hemen şurası evi ya. İnşallah tekrar oraya döndüğümüzde hepimiz ona bol bol selam götürelim. Buradan selamını alalım. İnşallah bol bol selamını götürelim. Manevi huzurunda inşallah. O manevi huzurlarındaki e, selamlaşmalar inşallah bizim manevi duruşumuzu, manevi hayatımızda inşallah kuvvetlendirsin, güçlendirsin. Bundan sonraki günahlara karşı durumumuzu, duruşumuzu, e, bu Kabe'yi gören gözlere inşallah harama bakmaktan biraz daha muhafaza etsin. Efendimizin beytini gören, bu e, kabrini gören, ravzasını gören gözleri inşallah harama bakmaktan biraz daha muhafaza etsin yani. Derdimiz, davamız bu. Yoksa başka bir şey. Çoluk çocuk, araba, eş, inşaat, bina istemiyoruz yani. Çok daha büyüğüne talibiz. Çok daha büyüğüne talibiz yani. İnşallah Rabbim zaten bizim talip olmamız sebebiyle geri kalanlar bize gerçekten eşantiyon olarak, ekstra olarak zaten verecekler yani. Ama bizim şu anda burada talip olduğumuz, ben yüzde yüz hepiniz adına kefilim ve eminim yani. Ya Rabbi biz bu yolda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizden bunu kabul buyur. Ve ne olur bundan sonra bizim şuurumuzu, bilincimizi, imanımızı ve inşallah hizmetimizi arttır ya Rabbi.
İnşallah arttır ya Rabbi. O yüzden bir parça daha sorumluluğumuz arttı. Bir parça daha şuurumuz arttı inşallah. Yani buna göre hareket edip inşallah ne yapmak gerekiyorsa. Yani burada işte ee, o böyle bu böyle falan filan bir şey yok yani. Bunun kesinlikle öyle bir şey yok. Herkesin bu konuda şuuru e, arttı ve sorumluluğu arttı. Rabbim bu sorumluluk doğrultusunda inşallah hareket edip inşallah hani huzuruna gelebilmeyi, huzuruna geldiğimizde evet arkamızdan böyle belki binlerce insan, belki binlerce insanı vesile alamayız ama Allah'ın işi belli olmaz yani. Beyaz insan az burada. Burada beyaz insan az. Öyle mi abi? Burada beyaz insan az. Biz de beyaz insanların çok olduğu yerdeyiz. Aklımızı başımıza alalım. Ne olur abi? Şurada beyaz insan az. Biz de beyaz insanların çok olduğu yerdeyiz. Şurada beyaz insan az. Biz beyaz insanların çok olduğu yerdeyiz. İnşallah Rabbimden hani o çok beyaz insanın görüldüğü zaman da evet bizim de şurada şöyle bir payımız var, bir katkımız var. Kendi ayaklarımızı sabit kıldık. İnşallah birilerine vesile olduk deyip demeyi inşallah Rabbim buna, ölümden sonraki hayatımızda bile inşallah onların meyvelerini yemeyi nasip etsin. Ee, elhamdülillah ki ben kendi adıma çok çok yani çok çok memnunum yani. Böyle bir ekiple, böyle bir yani insanların çok farklı planlar yaptığı, çok farklı dağıtımlar, çok farklı organizasyonlar yaptığı yerde zımba gibi bir ekiple, mermi gibi bir ekiple verimli ya da verimsiz yani. Elhamdülillah çok güzel bir organizasyon oldu benim adıma. Yani hepimiz için böyle oldu. Hepimiz bunun manevi tadını zaten hepimiz hissediyoruz manevi tadını yani. Manevi tadını öyle değil mi abi? Hepimiz çok manevi tadının farkındayız yani. Rabbim inşallah manevi tadı damağımızda bırakıp daha da tatlandırıp inşallah o tatla beraber hizmetlerimizi, enerjimizi, kuvvetimizi arttırsın inşallah. Ee, varsa bir şey söylemek isteyen lütfen bunu söylesin. Tam yeri burası yani. Duası olan lütfen hani farklı bir şey olan söylesin. Ee, ona göre istişaremizi zaten hani bundan sonraki şeyimizde ne aldık, ne götürdük, ne kazandık, ne gördük. Hepimiz ayrı ayrı. Hepimiz yedi tane farklı göz. Hepimiz bir şeyler gördük. Hepimiz bir şeyler götürdük. Hepimiz bir şeyler getirdik. Yani bunun istişaresini hepimiz birbirimize yapalım inşallah. Ama e, benim dediğim gibi ben Hazreti İbrahim duasından daha güzel bir dua şu anda aklıma gelmiyor. Rabbim ne olur bizden bunu kabul buyur. Rabbim ne olur bizden bunu kabul buyur. Bir hizmetimiz var ya. Ve ben yüzde yüz eminim şurada olan bir milyon iki yüz bin insan burada beraber. bir milyon iki yüz bin insanla beraber burada namaz kıldık. Ve ben bu bir milyon iki yüz bin insan içinde yani elinde şöyle Rabbim bizden bunu kabul buyur diyebilen şuurda insan çok az olduğunu hepimiz Kanaati var yani. Elhamdülillah ki böyle bir ekipteyiz yani. Bu bir milyon iki yüz bin insan içinde böyle bir ekipteyiz. İnşallah Rabbim o e, bizden bunu kabul buyur dediğimiz yeri arttırsın. Arttırırsın inşallah böyle Hazreti İbrahim'in inşa ettiği binanın Kabe'nin etrafında dönen milyonlarca, milyarlar, milyarlarca insan sonsuza kadar artık kıyamete kadar dönecek milyarlarca insandan nasıl ki onu nasiplendirecekse inşallah bizim de bu davada vesile olduğumuz insanlardan inşallah biz de nasiplendirecek. Öldükten sonra da çok güzel bir sermaye, çok güzel bir birikim İnşallah elimizde olmuş olacak. Var mı Cem söylemek istediğim bir şey? Yani e, gerçekten ben yani bir toplanamadık, şey olmadık ama yani Kabe'nin şeyinde yapacaktık duayı. Biz Cem'le yaptık ama <laughs> e, yani Rabbim ne olur bizden bunu kabul buyur. Rabbim ne olur bizden bunu kabul buyur. Yani duayı tekrar Hazreti İbrahim'in duası yani Bakara suresinin yüz yirmi yedinci İbrahim İsmail'le birlikte beytin temellerini yükseltiyordu. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin. Ey Rabbimiz bizi sana teslim olanlardan eyle. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbemizi kabul et. Şüphesiz tövbeleri kabul eden, merhameti bol olan yalnız sensin. Soyumuz içinden onlara senin ayetlerini okuyacak, kitabı ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir elçi çıkar. Rabbimiz çünkü yalnız sensin hikmet ve kudret sahibi. Ali İmran Suresinin sekizinci ayetinde Rabbimiz bizi doğru yola, doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Hiç kuşku yok, lütfu en bol olan yalnız sensin. Ya Rabbi, hayatlarına devrim yapmayı becerebilmiş nadir insanlardan olabildiğimiz için şükrediyoruz. Bizim için hazırladığın imtihanları bilmiyoruz. Ama bize taşıyamayacağımız yükü yüklemeyeceğini de biliyoruz. Aramızda bekarlar var. Çağımızın fitnesinden iffetlerini korumaları için yardım et Allah'ım. Kendilerini ahirette utandırmayacak hayırlı eşler nasip et. Evliler var. Eşlerimize hayırlı eş, dünya ve ahiret yolunda yoldaş eyle Allah'ım. Evlatlarımızı senin yolunda gidebilme ve senin rızanı kazanabilme derdi ve hedefi olan kullar eyle Allah'ım. Faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten sana sığınan kullarından olabilmek adına buradayız. Çalışırken, dinlenirken, sosyal medyada ve sokakta gezerken senin emir ve yasaklarına uymakta, boş ve faydasız işlere uzak durmakta çok zorlanıyoruz. Ne olur yardım et Allah'ım. Gençlerinizin en iyisi ihtiyarlarınıza benzeyenlerdir. İhtiyarlarınızın en kötüsü de gençlerinize benzeyenlerdir. Hadisini söyleyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyoruz. Yolundan gitmeye çalışıyoruz. Ne olur büyük yanılgı içinde olan büyüklerimize, anne babalarımıza rahmetinle ve merhametinle muamele eyle.
Huzuruna almadan önce uyanmalarını nasip eyle. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekileri yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri yükletme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler toplumuna karşı bize yardım et. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah rızası için El Fatiha.